Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben soracak olursanız çok şükür elhamdülillah çok çok iyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Asrin de iyi. Şimdi size başlıktan anlamış olacağınız gibi Asrin'in bakım ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Memnun kalıp kalmadıklarımı göstermek istiyorum. İşte herkesin çektiği videolardan biri ama herkesin farklı görüşü vardır ve her bebeğe değişik gelir biliyorsunuz ürünler. Ben de bahsetmek istiyorum. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Ona göre mesela hamile olan arkadaşlarımız ona göre bir fikir uyandırır. Çünkü ben hamileyken çok takip ediyordum böyle. Hangisini alayım, nasıl alayım gibi. Bu arada siz de Instagram'da da aktif olmaya karar verdim. O yüzden şuraya da hemen bırakacağım Instagram adresimi, Elif Annenin Günlüğü diye arkadaşlarım. Eğer oradan da takip ederseniz beni, bana destek verirseniz, Asrin'e destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Şu anda videoya geçelim o halde. Yani direkt masanın üstüne sardım, öyle göstereceğim. Evet arkadaşlarım, şöyle masanın üstüne yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Şurada hemen anne ürünleri var. Onlardan çok kısa bahsedeyim. Sonra direkt bebek ürünlerine geçelim. Lansino'nun tek sağma makinesi, yani tek pompalı sağma makinesi. Biliyorsunuz Asrin 32 gündür yoğun bakımdaydı. Yani küvezdeydi. O dönemde benim çok ama çok elim ayağım oldu bu Lansino göğüs sağma makinesi, süt sağma makinesi. Memnun kaldım. Fakat son zamanlarda artık ya benim göğsüm terbiye olduğu için bilemiyorum ama sütümü tam vakumlamadığını hissediyorum. Çok şükür zaten Asrin göğsüme almaya başladı artık. Bununla ilgili EDS sistemi var. EDS sistemiyle göğsümü tutturdum. Bununla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlarım. Bu Lansino'dan yani memnun kaldım ama son zamanlarda dediğim gibi bu benden kaynaklı mı yoksa makineden kaynaklı mı bilemiyorum. Daha sonra şöyle göstereyim ben. Daha rahat olacak gibi. Daha sonrasında bu ultra ince süper emici göğüs petleri. Bu da Lansino'nun. Bundan da memnun kaldım. Şöyle ama benim sütüm böyle çok şakır şakır akmadığı için yarısını kullanabildim. Onu da göğüs uçlarım açık renk bir tişört giydiğimde hani şey yapmasın, hani göğüs uçlarım belli olmasın diye. Yani güzel, bundan da memnun kaldım.
Dediğim gibi şakır şakır akmadığı için tam yorumlayamıyorum açıkçası. Bu da Babyme'nin anne sütü. Bunlardan 3-4 paket bitirdik biz. Çünkü biliyor yani küveze yeni doğan yoğun bakımına biliyorsunuz anne sütü istiyorlar ve böyle poşetleyip poşetleyip sağıp sağıp götürüyordum. Çok güzel, gerçekten memnun kaldım. Özellikle BPA içermemesi gerçekten tazeliğini koruyor. Yani oradaki hemşireler de güzel demişti bana. Ben o yüzden bundan aldım. Memnun kaldım. Hemen bezlere geçmek istiyorum. Şuradan çeke çeke gidelim. Şöyle düzenleyelim. Bu Babyme'nin pofuduk. Ben pofuduk olanlarını kullanıyorum. İnce olanları da var. Evet, onlar da güzel ama sanki bunu böyle ikiye kestiğim için bu daha şey geliyor bana. Hani daha kullanışlı geldiği için elimde bunlardan 40'lı bir tane var. Onu 3-4 tane bitirdim. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Babyme olmaz. Başka markalar olur ama başka markalar biraz daha pahalı. Mesela Sleepy olsun, Can Bebe'ninki olsun, onlar pahalı. Bu daha uygun fiyatlı. Gerçekten de altı hiçbir şekilde geçirmiyor. Yani biz şu anda 2 aylığız. Aslında biliyorsunuz bir aydır evinde, bir aydır 20 tane harcadık ve ikiye kesmeme rağmen. Yani biraz kazayı seviyor. Benim kızım altını açınca böyle biraz kaza yapmayı seviyor. O yüzden de biz çok kullanıyoruz. Bunu da kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Bezlere geçeceğim hemen. Yani ben diğer bezlerden bir Primo'nun bezinden memnun kaldım. Ama onlar da biraz pahalı olduğu için daha uygun fiyatlılarına bakmaya başladım. Daha sonra Molfix geldi. Hani orada alıştığı için Molfix'e devam etmek istedim. Ben bir de dedim ki bu Migros'un markası var. Hem 60 tanesi 35 TL. Dedim ki bir de bunu deneyelim. Hani daha uygun fiyatlı da fayda buluruz. İnanır mısınız? Bakın yarısını harcadık. Gerçekten bundan memnun kaldım. Hiçbir şekilde sızma yapmadı. Hiçbir şekilde bacak izi yapmadı. Biraz böyle hatır hatır, tabii yumuşak değil ama şu iç dokusu falan jeli yani çok güzel. Bizim çok hoşumuza gitti. Biraz zaten şu anda 2 numara kullanıyoruz. Bu kadar kaldı bezim. Büyük ihtimal 3 numaraya geçeceğiz bunlar bitince. Yani sizin kararınız. Migros'un bezinden de memnun kaldım açıkçası. Daha sonra çamaşır deterjanlarına gelecek olursak Asrin Hanım'ın şöyle göstereyim. Şu Unibaby'nin çamaşır deterjanını kullanıyorum. Bir videomda zaten bahsetmiştim. Bu parfümsüz hiçbir şekilde kokmuyor arkadaşlar. Çamaşır hiç kokmuyor yani. Ama biz yeni doğan ve hassas bebek olduğu için ben şu anda bunu kullanıyorum. Daha sonra buna geçeceğim. Bunda çünkü parfümsüz değil bu. Bu güzel kokuyor. Ama şu anda benim bebeğim <laughs> biliyorsunuz hassas bir çocuk olduğu için ben bunu kullanıyorum. Hiç parfümsüz. Daha sonra bunu geçeceğim. Bundan da memnunum.
Leke çıkartma özelliği çok yok tabii. Onu belirteyim. Lekemiz de nasıl oluyor? Diyeceksiniz ki yeni doğanda ne lekesi? Affedersiniz arkadaşlar. Kaka lekesi ve demir damlası kullanıyoruz biz. Demir damlasında da bebeğin ağzına böyle şey beğenmediği için böyle püskürtüyor gibi böyle yanağından akıyor. O yüzden leke oluyor. O yüzden de ben şu babyme'nin çamaşır suyu tozunu aldım. Kullandım, bakın açtım onu. Hatta bir kaba koyacağım bunu. Gayet de güzel ve ben bunu kendi <laughs> kıyafetlerimizde de denedim. Çünkü renklerle beyazları hani kullanılabiliyor. Gayet güzel leke çıkartıyor yani. Sizin de haberiniz olsun. Eğer hani böyle yetersiz geliyorsa deterjanınız bebek kıyafetlerinde bunu kullanabilirsiniz. Yani onay verildiği için ben de aldım. Herhangi bir yan etkisi yok kesinlikle. Kokusu bile yok. Burun aspiratörlerine geçtiğimizde ise bunu bize Abdi İbrahim'in zaten kesinlikle güvenilir bir marka biliyorsunuz. Bunu doktorumuz yazdı bize, gayet memnunuz. Yani 20 adet çıkıyor içerisinden. Bu tek kullanımlık burun ucu. Bu da burun aspiratörü Otribaby gibi aynı. Bundan da memnun kaldım. Yani sonuçta hani herhangi bir zararını ya da yan etkisini görmedim. Önemli olan şu burnuna sıktığınız damla zaten. Bununla gün içerisinde yumuşatıyorum. Ama baktım ki mukus varsa burnunda, mukus diyoruz kibar dilimizde. Varsa burnunda hemen bununla da çekim yapıyorum. Yani her gün bununla çekmiyorum kesinlikle. Sadece her gün bununla yumuşatıyorum burnunu. Şöyle geçelim artık mustela bölümüne. Diyorum ya, doğal bir video oldu. <laughs> Şimdi burada benim, bu arada hemen şundan bahsedeyim. Babyme'nin bebek kurulama çubuğu. Bunu sadece dış kulakta kullanıyorum. Kesinlikle iç kulağa sürmüyorum. Onu daha bilgisini vereyim. Bundan da memnunum. Sadece kurulamak amaçlı. Ateş ölçerimiz var. Ateş ölçerimiz kuzenimizin hediyesi. Bundan da gerçekten memnunum. Bakın yani böyle yalan olmadığını şöyle boş yere tuttuğunuzda hata veriyor. İnsan vücudunda sadece ateşi algılıyor. Aşı dönemlerinde çok korktuğumuz için sürekli gece boyu elimde bu vardı açıkçası. Hani ateşi çıkacak mı çıktı mı vesaire. Bundan da gayet memnunum. Trendyol'da valla 50 lira gibi bir şöyle göstereyim. 50 lira gibi bir şey var. Tutarı var. Gayet de memnunum. Şimdi mustela setine gelecek olursak şöyle üçlü bir set almıştım ben doğumdan önce. Hani yani bunun böyle nasıl kullanayım, nasıl iyi gelirse bir üst emellerini alırım demiştim. Gerçekten de memnun kaldım. Herkesin memnun kaldığı gibi. %100 doğal diyorlar zaten bunda. Avokadolu. Şöyle şampuanı. İnanır mısınız, damla kadar kullandığınız için dolu yani şampuan. Şöyle yağımız var. Bir ayda bakın şu kadar kullanmışız. Çok bereketli gerçekten. Bu da vücut kremi çıkmıştı. Şöyle üçlü set dediğim gibi.
Bunu da kullanıyorum. Bunda da bayağı var. Ya bebeğiniz ufak olduğu için nokta kadar kullandığınızda bunlar size yeterli oluyor. Bunlar bitince tekrardan ben zaten büyüklerini alırım. Daha sonra şöyle bir pişik kremi var. Mesela bunun 50 milimini biz bitirdik arkadaşlar. Bitirince de ben internetten hemen 100 milimlik olanını aldım açıkçası. Yani çünkü pişik kremi her kullanmamda, her bezini değiştirdiğimde sürüyorum. Sonuçta onun canı yanmasın. Hiç önemli değil yani. Şey sağ olsun <laughs> derler ya. Şöyle 100 ml'liğini aldık hemen. Gayet de memnunuz. Güzel. Dediğim gibi 50'sini bitirdik. 100'üne geçtik. Daha sonra şöyle yaz geldi biliyorsunuz. Yaz gelince de ben bu aralar bir tatil planım var. Orada da havalar çok sıcak olduğu için şöyle Mustela'nın güneş kremini söyledim ben. İnşallah güzel gelecek. O da şöyle 50 faktörlü 40 ml'lik bir şey. Bu bize yeterli olacak bu yazın diye düşünüyorum. Şöyle de güneş kremini aldım. Bundan da çok ama çok memnun olan var. Evet, Mustela'nın ürünleri biraz pahalı ama gerçekten de verdiğiniz paraya değiyor. Hani daha ucuz bir şey alırsınız ama kullanışlı olmaz, sizin içiniz yanar çocuğunuza bir şey olduğunda. O yüzden Allah tabii ki alma gücü nasip etsin. Şimdi dediğim gibi ufak isilikler çıktığında da bize doktorum şöyle suda kremi önerdi. İsiliklerini sürdüm. Yalnız şunda suda kremde şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok her gün üst üste kesinlikle kullanılmaması gerektiğini belirtti bana. Çünkü suda krem cildi inceltiyormuş. Bakın bu önemli bir detay. Bu pişik gidertici, bu pişik önleyici. Biz bununla gidertiyoruz şu an pişiğimizi. Dediğim gibi Molfix'e de geçtik. Her gün de Mustela sürüyorum. Çok şükür pişiğimiz ve isiliğimiz kalmadı. Buraya gelince yeni doğduğunda, yeni geldiğinde eve daha doğrusu Babyme'nin bebek temizleme pamuğunu kullanmıştım. Suya batırıp poposunu bununla temizliyordum. Daha sonrasında bu bir paketimiz kaldı. Bununla da elini, yüzünü, işte cildini böyle yıkayamadığımda, mesela aşı olduğunda 3 gün yıkayamadık. Ben böyle pamuklarla sildim Asrin'i. O yüzden onu öyle kullanacağım. Bu Sleepy'nin bezine geçtik biz. Bu Sleepy natural olanı, böyle hani yumuşak havlu gibi olan dış yüzeyi, yeni doğan olan. Yeni doğduğunda 12 tane almıştık. O bitti. Şimdi tekrardan 12 tane söyledim ben. Gerçekten çok kullanılıyor her şey. Özellikle <laughs> affedersiniz ama kakasını yaptığında gerçekten bazen çok çok kullanılıyor. Artık evdeyken hani ben poposunu suyla yıkıyorum ama evde olmadığımızda, dışarıda olduğumuzda çok ama çok işimize yarıyor. Bundan da %100 memnunum. Herhangi bir yeni doğan Şey olduğu için bir sıkıntı yaratmadı. Ve Unibaby'ye göre daha uygun fiyatlı ve daha temiz içerikli olduğunu, Unibaby'nin içeriğinin değiştiğini söylediler. Mühendisoğlu sayfasını Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bilginiz vardır. Buraya gelecek olursak da hanımefendinin babyme markalı saç tarakları ve tırnak makası var. Şöyle doğal saç fırçası diye geçiyor bu. Gerçekten doğal, çok yumuşacık. Doğal olduğunu nereden anlıyorum? Aslında her saçını taradığımda bir kıl düşüyor. Böyle olunca da at kılı, yani doğal olduğu ve ipek gibi olduğu zaten belli oluyor dokununca. Bu da tırnak makası. Şöyle bu da babyme'nin. Bunlar böyle setti zaten. Bundan da memnunum. İki kere falan tırnaklarını kestik. Gayet de güzel, kullanışlı. Yani şuranın uzun olması zaten çoğu markada var yani. Çok üstünde durmaya gerek yok. Gerçekten güzel.
Evet arkadaşlarım, Asrin'imin bakım ürünleri bu kadardı. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir de Instagram'dan destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Tekrarlıyorum, Elif Anne'nin Günlüğü diye de oradan da takiplerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.